Bay Hekim Candida Destek Seti faydaları. Detoks ürünümüz. Kilo, gaz, ödem, iştah, ishal, metabolizma sorunları, hazımsızlık, regl sorunları, toksin atma, kabızlık, yağ yakma, bağırsak sorunları, sindirim, şişkinlik sorunlarında destek bir bitkisel karışımdır. Hazım sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve yiyeceklerin vücutta daha iyi emilmesini teşvik eder. Zararlı toksinleri atmaya ve de zindelik sağlamaya yardımcı olur. Bitkisel karışım ürünümüz, vücuda ait olmayan ne kadar toksik madde varsa atmaya destek olan bir bitkisel takviyedir. Damarları açmaya, kan ve karaciğerdeki fazla toksinleri temizlemeye, vücuttaki iltihabı arındırmaya, yaraların hızlı onarılmasına, kireçlenmeyi önlemeye, vücudun vitamin ve mineral eksikliğini tamamlamaya destektir. Special karışım ürünümüz DNA hasarını onarır, mide sorunlarını çözer, vitamin eksikliğinde destek olur, kansızlığı giderir, bağışıklık sistemini güçlendirir, kolesterolü dengeler, kas ve kemik erimesini engellemeye destek olur. C vitamini ve antioksidan deposudur. Etkin bir magnezyum kaynağıdır. Propolis sıvı ürünümüz bağışıklığı güçlendirip korur. Kan basıncını düşürmeye yardım eder, kolesterol, kalp hastalıkları ve felç riskini azaltabilir. Nörolojik bozuklukların önlenmesine yardımcı olur. Hastalıkların daha kolay atlatılmasını sağlar, vücuttaki enflamasyon ve iltihaplanmayı azaltır. Propolis ağız sağlığını korur, cilt sağlığını destekler, egzama ve sivilce oluşumunu engeller. Uçuk, yanık ve yaraların iyileşme süresini azaltır, doku onarım sürecini hızlandırır. Balgam söktürücüdür, öksürüğü yatıştırır, ağrı kesici özelliğe sahiptir. Kırışıklıkları azaltıp yaşlanma karşıtı etki gösterir. Udu hindi yağı, mantar enfeksiyonuna iyi gelir, mantarın neden olduğu kaşıntıyı hafifletir. Balgam söktürücü özelliği vardır. Antioksidan olması ile toksinlerin vücuttan atılmasına yardım eder. Burun tıkanıklığını açar, solunum yolları rahatsızlıklarını hafifletir. Stresten kaynaklı rahatsızlıkları yatıştırır. Uykusuzluk sorunlarına iyi gelir. Vücuda enerji sağlar, ağız kokusunu giderir, bağışıklık sistemini güçlendirir, böcek sokması ve egzama gibi cilt sorunlarını yatıştırır.
Mide sorunlarının neden olduğu ağrıları hafifletebilir. Solunum yolu kaynaklı semptomları rahatlatır. Mikrobik etkiye karşı bünyeyi ve vücudu destekler. Ağrı kesici özelliği vardır. Cilt.
Bay Hekim Helikobakter seti faydaları. Detoks kahve ürünümüz, zararlı toksinleri atmaya, zindelik kazanmaya destek olur. Şişkinlik, sindirim, bağırsak, yağ yakma, kabızlık, toksin atma, regl sorunlarında, metabolizma, ishal, iştah, ödem, gaz ve kilo sorunlarında destektir. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına, yiyeceklerin daha iyi emilmesine yardımcı olur. Bay Hekim bitkisel karışım ürünümüz, vücuda ait olmayan tüm toksik maddeleri vücuttan atmaya destek sağlar. Damarları açmaya, kan ve karaciğerdeki fazla toksinleri temizlemeye yardımcıdır. Vücuttaki iltihabı arındırmaya, yaraların hızlı onarılmasına, kireçlenmeyi önlemeye destek olur. Vücudun vitamin ve mineral eksikliğini tamamlamaya yardımcıdır. Special karışım ürünümüz, DNA hasarını onarır, mide sorunlarını çözer, vitamin eksikliğinde destek olur, kansızlığı giderir, bağışıklık sistemini güçlendirir, kolesterolü dengeler, kas ve kemik erimesini engellemeye destek olur. C vitamini ve antioksidan deposudur. Etkin bir magnezyum kaynağıdır. Bay Hekim Propolis sıvı ürünümüz, antioksidan ve antibakteriyel özelliğiyle bağışıklık sistemini güçlendirir, diyabet, uçuk, ağız içindeki şişlik ve yaraların iyileşmesini hızlandırabilir. Vücuttaki bakteri, virüs ve mantarlara karşı mücadele ederek inflamasyon ve iltihaplanmayı azaltır. Bay Hekim Bentonit kili ürünümüz, vücudun kimyasal, toksin, bakteri, virüs, aflatoksin ve serbest radikallerden arındırılmasında destektir. Cıva ve kurşun gibi ağır metallerin vücuttan atılmasında ve otizm ile mücadelede yardımcıdır. Kronik bel ağrıları, miyozit, tendinit, fibromiyalji sendromları, yumuşak doku ve hareketsiz kalma durumlarında destektir. Mide ve bağırsak sorunlarında destektir. Karaciğer problemlerinde ve bağışıklık sistemini güçlendirmede, diş ve diş eti temizliğinde, ağız yaralarında, baş ağrısı, göz yorgunluğunda kullanılabilir. Radyasyon ışımalarının olumsuz etkilerini engellemeye yardımcıdır. Cilt bakımında etkin yararları vardır.
Bay Hekim'in özel formülüyle İbn'i Sinanın kadim tarifine uygun bir şekilde hazırlanmış ve çağımızın hastalığı hormonal bozukluklar, kimyasallar, GDO'lu ürünler, strese bağlı psikolojik rahatsızlıklar maalesef hayatımızı olumsuz etkilemektedir. Buna çare için Bay Hekim Macunu Mübarek sizlerle. Padişahların kullandığı Macunu Mübarek sizi eski gücünüze kavuşturuyor. Özellikle prostat, cinsel isteksizlik, ereksiyon sorunları, sperm azlığı, geç boşalma, sertleşme problemleri, idrar zorluğu, damar tıkanıklığı, varis gibi sorunlarda %100 başarı sağlamış, alanında kendini kanıtlamış bu ürünümüzü şeker, tansiyon, kalp hastaları da gönül rahatlığıyla kullanabilir. Memnun kalınmadığı takdirde paranız iade edilecektir. Padişahların kullandığı bu eşsiz macunu kullanın, sağlığınıza değer katın. Siz de hemen sipariş verebilirsiniz.